Sesli program yapacak.
Benim mikrofonlar.
Yani bu mutasyon konusu Sağlık Bakanlığımızın açıklamalarından da anlaşıldığı üzere ülkemizde giderek görüldüğü il sayısı arttı. İlimizde de görüldü. Arkadaşlar ilimizde de mutasyon <clears throat> virüs, yani koronavirüsün yeni mutasyonu görüldü. Yani bunun en büyük riski malumunuz olduğu üzere bulaştırıcılığının çok yüksek olması. Onun için tüm vatandaşlarımızı dikkatli olmaya tekrar bir kere daha davet ediyoruz. Dediğimiz gibi işin şakası yok. Yani o mevcut ortaya çıkan vakalarla ilgili olarak gereken tüm çalışmalar yapıldı. Şahıslar izolasyonda. Genel durumları iyi ama yaşları genç. Yaşları genç, onu ifade edelim. Ama dediğimiz gibi yani hastalık henüz bitmedi. Bitmesine de uzun süre var. Bir süre daha bu tedbirlerle beraber yaşamak durumunda kalacağız. Yani son vefat sayısı da 309. Geçen toplantıda herhalde 306, 302 mi demiştim? Tam hatırlamıyorum. 306 mı demiştim? Hatırlayamıyorum da. Yani çok şükür tabii vaka sayılarıyla orantılı olarak vefat sayılarımızda da bir azalma kaydedildi. Ama yine hastanede az da olsa hem serviste hem de yoğun bakımda yatan hastamız var. Şu anda 6 tane mutasyon koronavirüs vakamız mevcut. İlçelerden.
Buna ek olarak bir önlem alındı mı Sayın Valim?
Tabii yani şöyle, yani bir kere çok sıkı bir denetimdeler izolasyon açısından. Evlerinde şu anda şeyleri devam ediyor, takipleri devam ediyor. Dediğim gibi genel durumları iyi. Çok geniş bir filyasyon çalışması yapıldı. Hani biz onlarla temaslı olan herkesi de karantinaya aldık. Bir ilerleme olmadı. Yani çünkü 5 vaka biraz daha eski, bir vaka biraz daha yeni. O biraz sonradan çıktı. Onun için bağımsız olmaları da zaten dediğim gibi yani biraz dediğim gibi virüsün farklı yollardan ilerlediğini de gösteriyor. 5'i bağlantılı ama birisi bağlantısız. Birisi bağlantısız. Onun için dediğim gibi yani tedbirlerle yaşamaya devam edeceğiz. Yani mutasyonun şu anda mevcut tespit edilen malumunuz en büyük özelliği bulaşma hızı bir önceki varyanta göre çok yüksek. Bu da daha tedbirli olmayı gerektiriyor. Yani öyle görünüyor. Aynen öyle görünüyor. Evet. İngiltere varyantı görünüyor.